yedi yüz bin dolar kazanmak için üç korkusuyla daha yüzleşmek zorunda. Bu en zoru olabilir.
Ah peki.
Durma hadi.
<laughs> Örümcekten iğrenç mi?
<laughs> Evet. İçeri gir. Bu odada onu metal bir kutu bekliyor. İlerlemek için kutunun içine elini sokup içindekini çıkarman gerekiyor. Ve elini sokmadan önce bunu imzalaman gerekiyor. İçindeki şey sana zarar verirse beni dava etmemen için.
Ah.
Evet, hadi şurayı imzala. Tamam, imzaladık.
Hayvan falan mı bu?
Aa, kutunun içinde bir şeyler var. Hadi buraya çık.
Aa.
Elini bu deliklerden sok.
Tamam.
İçinde çıkarman gereken bir şey var.
Aa, hayır bu çok korkunç. Ee, tamam.
Hareket etsin diye.
Dur.
Tamam, tamam hadi.
Aa!
Belli ki henüz o şeyi bulamadı. Ne olursa olsun bir kez tutunca çekip çıkarman gerek. Elinde yepyeni bir Feastables çikolatası. <laughs>